Altın Skor spor haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce Galatasaray'da gelecek maçlarda Mustafa mı yoksa Falcao mu oynamalı? Arkadaşlar, yeni kanalımızda efsane futbolcuların hikayelerini paylaşıyoruz. Siz de efsane futbolcuların hayatlarını merak ediyorsanız link açıklama kısmında, oradan abone olabilirsiniz. Rangers İskoçya Ligi'nde Celtic'in 9 yıllık şampiyonluk ambargosunu noktaladı. 32. haftada St Mirren'i 3-0 yenen Steven Gerrard'ın öğrencileri Celtic'in Dundee United karşısında puan kaybı yaşamasının ardından 6 hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Süper Lig'de Beşiktaş forması giyen Loris Karius için flash bir iddia gündeme geldi. Bayern Münih'te Manuel Neuer'in yedeği Alexander Nübel'in takımdan ayrılması söz konusu. Bu nedenle Bayern Münih'in bir yedek kaleci arayışında olduğu aktarılıyor. Adaylar arasında ise bu sezon Union Berlin forması giyen Loris Karius ismi de dikkat çekiyor. Paris Saint-Germain'in Arjantinli golcüsü Icardi yeniden İtalya'ya dönebilir. Yıldız oyuncunun Paris Saint-Germain ile 2024'e kadar sözleşmesi bulunmasına rağmen İtalyan devi Juventus'un transfer adına devreye girdiği aktarılıyor. Cristiano Ronaldo sezon sonunda Juventus'tan ayrılabilir. Bu yüzden Juventus Icardi'yi kadrosuna katmak istiyor. Bu sezon Lig 1'de Paris Saint-Germain formasıyla 14 maça çıkan Icardi 5 gol 4 asistlik bir performans sergiledi. Arsenal, Haziran 2022'de sözleşmesi bitecek olan Fransız forveti Alexandre Lacazette ile yaz transfer döneminde yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Londra ekibi Lacazette'in yerine transfer hedefi de Andre Silva olarak belirledi. Andre Silva bu sezon çıktığı 21 lig maçında 19 gol atmayı başardı. Portekizli golcü ile Manchester United'ın da yakından ilgilendiği iddia ediliyor. Süper Lig'in en değerli kalecisi olarak gösterilen Uğurcan Çakır yaz transfer döneminde artık Avrupa'ya gitmeye hazırlanıyor. Pek çok kulüp tarafından takip edilen Trabzonspor'un 24 yaşındaki file bekçisi için en somut hamlenin Chelsea'den geldiği öğrenildi. Sezon başından bu yana Uğurcan'ı izleyen Premier Lig devi bu transferi bitirmek istiyor. Sezonun bitmesine yakın resmi girişimlere başlaması beklenen Chelsea, lig tamamlanır tamamlanmaz Uğurcan'ı renklerine bağlamayı hedefliyor. Trabzonspor yönetimi bu kez 20 milyon euronun üstünde bir teklif gelmesi halinde 24 yaşındaki oyuncunun satışına onay verebilir. Polonya basını Wisla Krakow forması giyen Alexander Puska'nın yaz döneminde takımdan ayrılacağını yazdı. 1.88 boyundaki ve 18 yaşındaki santraforla pek çok kulübün ilgilendiği, Türkiye'den de Trabzonspor'un oyuncuyu takip ettiği vurgulandı. Bu sezon 9 maçta sonradan oyuna giren Puska, kulübüyle yaşadığı problemler nedeniyle son maçlarda kadroya giremiyor. Genç yıldız oyun tarzı olarak Alexander Sörloth'u andırıyor.
Beşiktaş Kulübü'nün borç miktarı dünkü divan kurulu toplantısına açıklandı. Siyah beyazların borcunun 3 milyar 570 milyon 822 bin lira olduğu duyuruldu. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Gaziantep Futbol Kulübü karşısında gördüğü sarı karttan dolayı cezalı duruma düştü ve Başakşehir ile oynanacak Türkiye Kupası maçında takımının başında yer alamayacak. Beşiktaş, Gaziantep Futbol Kulübü galibiyetiyle bu sezon ligdeki 11. iç saha galibiyetini aldı. Vodafone Park'ta çıktığı 14 maçta 11 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyet alan siyah beyazlar 32 gol atıp 8 gol yedi. Avrupa'nın 5 büyük ligi ve Süper Lig baz alındığında Beşiktaş'ın iç sahadaki 11 galibiyetine yaklaşan tek takım var. Manchester City. Pep Guardiola'nın takımı Etihad'da çıktı 14 maçta 11 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı. Manchester City evinde 31 gol atıp 9 gol yedi. Galatasaray'da Sivasspor beraberliği ile Süper Lig'de Türk Telekom Stadyumundaki 5 maçlık galibiyet serisi sona erdi. Süper Lig'in 29. haftasında Galatasaray sahasında karşılaştığı Sivasspor ile 2-2 berabere kaldı. Sarı Kırmızılar Türk Telekom Stadyumundaki son puan kaybını Süper Lig'in 16. haftasında Antalyaspor ile 0-0 berabere kalarak yaşamıştı. Galatasaray Sivasspor ile oynadığı maçta sakatlıkla sarsıldı. Sarı Kırmızıların tecrübeli ismi Ryan Donk karşılaşmanın 48. dakikasında sakatlandı ve yapılan tedavinin ardından oyuna devam edemedi. Ryan Donk bu sezon 26 maça çıkarken 2 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Galatasaray'da Sivasspor maçında ilk 11'e dönen Younes Belhanda kart sınırlarından takıldı. Faslı oyuncu karşılaşmanın 57. dakikasında yaptığı müdahalenin ardından sarı kart gördü. Tecrübeli futbolcu gelecek hafta Kayserispor ile oynayacakları maçta takımdaki yerini alamayacak. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veren Galatasaray yeni sezon adına da transfer çalışmalarını sürdürürken kiralık sözleşmesi bitecek olan Marcelo Saracchi'nin yerine de Crystal Palace'tan Patrick Van Aanholt'u kadrosuna katmak istiyor. Galatasaray'ın yeni sezonda sözleşmesi bitecek Van Aanholt için teklifini de yaptığı belirtiliyor. Sizce Patrick Van Aanholt Galatasaray'a gelir mi? Fenerbahçe Kulübü 1959 öncesi 9 Türkiye şampiyonluğu için Türkiye Futbol Federasyonu'na resmi başvuru yaptı. Sarı lacivertli ekipten yapılan açıklamada 9 şampiyonluğumuzun 19 olan Süper Lig şampiyonluk sayımıza dahil edilerek toplam 28 şampiyonluğumuzun kabul edilmesini talep ediyoruz ifadeleri kullanıldı. Peki siz böyle bir oylamada oy hakkına sahip olsanız nasıl bir oy kullanırdınız?
Fenerbahçe'de İttifak Holding Konyaspor deplasmanında 5 futbolcusundan yararlanamayacak. Sarı lacivertlerde sakatlıkları bulunan Mesut Özil, Sadık Çiftpınar, Sinan Gümüş ve Diego Perotti Konya'da forma giyemeyecek. Bu oyuncuların yanı sıra disiplinsiz davranışları sebebiyle durumu değerlendirilecek Caner Erkin de Konya kafilesinde yer almadı. Fenerbahçe'de sportif direktör Emre Belözoğlu'nun istifa ettiği haberine Sarı lacivertli kulüpten yalanlama haberi geldi. Kulübün resmi Twitter hesabından yapılan Emre Belözoğlu fotoğrafı paylaşımında sonuna kadar Fenerbahçe ifadelerine yer verildi. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Metin Sipahioğlu ise asılsız haberlere itibar etmeyiniz açıklamasında bulundu. Emre Belözoğlu yaz transfer döneminde gerçekleşmesini planladığı transfer listesi için şimdiden harekete geçti. Hem sezon başında hem devre arasında adı Fenerbahçe ile anılan ama transferi gerçekleşmeyen Edin Dzeko yine gündeme gelirken Emre Belözoğlu bu defa transferi bitirmek için yoğun mesai harcıyor. 34 yaşındaki Dzeko bu sezon toplamda çıktığı 29 karşılaşmada 11 gole imza attı. Emre Belözoğlu'nun ikinci bombası ise Crystal Palace forması giyen Michy Batshuayi olduğu iddia edildi. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Belçikalı için yönetimin de oldukça istekli olduğu öne sürüldü. Michy Batshuayi bu sezon 16 karşılaşmada 1 gol 1 asist kaydederken özellikle hocanın savunma oyunu nedeniyle fazla şans bulamadı. Peki sizce Edin Dzeko Fenerbahçe forması giyer mi?